Take no notice, hiç dikkate almamak. Talkative, konuşkan. Tedious, sıkıcı. Thoughtful, düşünceli. Threat, tehdit. Torture, işkence. Treat, davranmak, muamele etmek. Trifles, küçük şeyler. Triumph, zafer. Trunk, bavul. Uneasy, huzursuz. Uninvited, davet edilmemiş. Unpleasant, hoş olmayan. Unprecedented, eşi görülmemiş. Unworthy, değmez, layık değil. Upset, üzmek, alt üst etmek. Vacant, boş. Villain, cani, hain. Warn, uyarmak. Warning, uyarı. Wealth, servet. Whirl, dönme, koşuşturma. Whirlpool, girdap. Whomsoever, kim olursa olsun, onu kimi. Widowed, dul. Will, vasiyet. Winnings, kazanç. Worm, solucan. Possessor, sahibi. Presentiment, önsezi. Pretend, gibi davranmak. Process, süreç, işlem. Proclaim, duyurmak, ilan etmek. Proof, kanıt. Property, servet, mal, mülk. Proportion, oran, miktar. Proud, gururlu. Proverb, atasözü. Purposely, kasten. Pursuit, takip, kovalama, uğraşı. Put up with, katlanmak, sineye çekmek. Quarrel, münakaşa etmek. Random, rastgele. Recognize, tanımak, fark etmek. Recollection, hatırlama. Regarding, ilişkin. Regret, pişman olmak. Relationship, ilişki. Relief, rahatlama. Relieve, rahatlatmak. Remark, yorum, söz söylemek. Remind, hatırlatmak. Reproachfully, ayıplayarak, kınayarak. Reputation, şöhret, ün. Reserve, ayırtmak. Resort, çare. Resource, kaynak. Respect, saygı göstermek. Result, sonuç. Reveal, ifşa etmek, açığa vurmak. Rude, kaba. Rustle, hışırtı. Scarcely, neredeyse hiç. Scorn, aşağılama. Selfish, bencil. Self-satisfied, halinden memnun. Sensations, duygu, sansasyon. Seriousness, ciddilik. Shrug, silkmek, omuz, omuz silkmek. Shy, utangaç. Slave, köle. Slavery, esaret, kölelik. Spectacle, manzara. Splendid, görkemli, harika. Splendor, görkem. Square, meydan. Stake, ortaya para koymak, ortaya konan para. Stare, hayretle bakmak. State, söylemek, ifade etmek. Study, çalışma odası. Stupefied, sersemlemiş. Subject, konu. Suggest, teklif etmek, önermek. Sum, miktar, tutar, toplam. Influence, etki, tesir. Influential, etkili. Inspection, teftiş. Insult, hakaret etmek. Intention, niyet. Intermediary, aracı. Interrupt, araya girmek. Irony, alay. Irritate, kızdırmak, sinir etmek. Irritate, tedirgin. Jaw, çene. Journalist, gazeteci. Justify, doğrulamak, haklı çıkarmak. Knock, çarpmak, devirmek. Landlord, mülk sahibi. Lest, olmasın diye. Loom, belli belirsiz görünmek. Mademoiselle, matmazel. Make a bow, önünde eğilmek. Mansion, malikane. Marvel, hayret etmek. Mass, hayret, şaşkınlık. Measure, önlem, tedbir. Mentor, akıl hocası. Mere, sade, saf. Merely, sadece. Misfortune, şanssızlık. Monsignor, monsenyör.
Mood, ruh hali. Moral view, ahlaki görüş. Mort, mortgage, ipotekli. Murmur, söylenti, mırıltı. Mystery, sır. Noble, asil. Nobleman, asilzade. Nonentity, yokluk, hiçlik, var olmama. Nonsense, saçma saçmalık. Now and then, ara sıra. Obey, itaat etmek. Object, itiraz etmek. Observe, gözlemlemek. Offend, gücendirmek. Offended, kırgın. On behalf of, adına. On the contrary, aksine. Oppress, ezmek. Order, düzen, emretmek. Outlive, daha uzun yaşamak. Parlor, salon. Passers-by, gelip geçenler. Pay attention, aldırış etmek. Pay my respect.